Berserk 1997 animesini yeniden yapıyorlarmış. Abi Berserk'i kaç defa daha remake yapacaklar? Hani <laughs> olmuyor işte, olmuyor. Niye kasıyorlar ya? Olmuyor abi. Berserk'in animesi olmuyor işte yani. Ne kadar yapmaya çalışsalar da çalışsınlar. 97'deki anime dahil hiçbiri manganın şeyini yansıtmıyor, başyapıtlığını yani. Indiana Jones'un Machine Games klasik Bethesda işleri yapmadığı hiçbir zaman oyunları genelde modern strateji yakalıyor. ID ile birlikte özel bir ID ile beraber özel bir stüdyo Bethesda içinde. Öyle. Öyle. Machine Games'in oyunları New Blood haricinde iyiydi.
Oha!
New Blood'da da gene dışarıdan gelen müdahalelerden dolayı birazcık sıkıntı yaşanmıştı. Bakalım. Bakalım. Ben şeyi merak ediyorum. Acaba first person mı yaptılar? Bunlar sürekli FPS oyunu yapıyor ya Machine Games. Acaba first person bir oyun mu? Yoksa third person mı? Hani kendi şeylerinden, kalıplarından çıkıp.
Oha!
Hani Indiana Jones olduğu zaman insan ister istemez third person olma olasılığı yüksek gibi geliyor. Ve ben açıkçası her zaman third person tercih eden biri olarak açıkçası first person bir Indiana Jones oyununa okeyim ya.
Oha!
Hani nasıl bir şey sunabilirler bilmiyorum. Mesela kırbacı first person'da kontrol etmek eğer düzgün yapabilirlerse güzel olur bence yani. Bence güzel olur. Ah. Haber seferinde gidip izleyip laf edip çıkıyorsun, niye izliyorsun? İzlemeden zaman gidip reklam izleyeceğiz. Boş boş yarın görürüz hepsini. Ben para kazanıyorum çünkü, ondan olmasın. Yayın para kazandırıyor bana, ondan olmasın. GTA 7 gelir mi? Tabii ki. Kojima'nın korku oyundan bir şey görmüyoruz. Hiç zannetmiyorum. Hiç zannetmiyorum. Ya burada hani söylenenler haricinde bir şey göreceğimizi ben pek zannetmiyorum ya. Yani burada 5 4 tane oyun var oğlum. Hadi bir iki sürpriz bir şeyler olsun diyelim. Hi-Fi Rush'ı da böyle bir sürprizle falan.
Oha!
Gene böyle bir Developer Direct'te mi göstermişlerdi Hi-Fi Rush'ı? Gösterip bugün çıkıyor deyip çat diye kapatmışlardı yayını falan. Vallahi özellikle şöyle Uncharted esintili TPS bir adventure oyunu. Umarım TPS gelir yarın Jones ama FPS olması daha yüksek ihtimal gibi.
Mantıklı.
Hak'tan Polat hoş geldin. Teşekkür ederim. Bence TPS olmalısı daha yüksek. <clears throat> FPS olursa farklı olur. Hoş olur ama bence TPS olacak. Wolfenstein 2 hikaye gidişi pek sevmemiştim ama diğer her şeyi yine de çok iyi bir oyundur. New Order'a göre bayağı iyi yenilikler vardı. Ben hikayenin de gidişatını sevmiştim. Karakterleri falan daha derinlemesine girmişlerdi. Hoşuma gitmişti. Oynanış olarak benim sıkıntım daha fazlaydı galiba. Birazcık sanki ilk oyunun çeşitliliğini kaybetmiş gibi gelmişti bana. İlk oyun daha ilginç sekanslar barındırıyordu falan filan.
Oha!
Ama ikinci oyunda sevmiştim bayağı bir. Hi-Fi Rush yılın oyunlarında var mı? Bekleyin efendim, az kaldı videonun çıkmasına. Son iki oyunum var kurgulamam gereken, sonra çıkıyor. <clears throat> Sence Cyberpunk gibi TPS daha mı iyi olur, ne diyorsun? Bence daha iyi olur TPS. Yani en azından şehri gezerken daha iyi olurdu TPS. Sadece aracı kastetmiyorum. Yürürken de TPS daha iyi olurdu bence. FPS olarak iyi çalışıyor. Benim FPS tarafına bir sıkıntım yok. Ya, oynanış olarak FPS de iyi abi oyun.
Oha!
Güzel gerçekten ama TPS olarak gezerken, keşif yaparken daha güzel olurdu.
Ha, Square Enix'in FF7 inek gibi sarımsaktan yaşıyor, zaten hikaye ne olduğu belli değil. Yani sığıyorlar, yalan yok. Habire fragman basıyorlar. Gerçekten fragman sayısı bayağı fazla oldu. Ben artık izlemeye bıraktım fragmanları falan. Oyun çıkmasına zaten kalmış şurada bir ay. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam bir ay falan kaldı. Artık acelesi yok yani. Hangi oyunları gösterir? Sürpriz oyunları mı soruyorsun? Bilmiyorum. Bilmiyorum abi. Bunların ellerinde olup uzun süredir boşluğu olan bir stüdyo var mı? Ya da uzun süredir oyun geliştiren ama hala onu gösterememiş olan firma. Vardır illa ki, bir dünya stüdyo satın aldılar sonuçta. Kaç yıl oldu bir de, artık bir şeyler göstersinler bence. Resident Evil 7'deki malum seçim çok gereksiz değil miydi? Çok gereksizdi. Zaten yok gibi davranıyoruz hepimiz o yani. Canon olmadığı için o hikaye yok gibi davranıyoruz. Çok gereksiz. Prince of Persia bitti mi? Az kaldı.
Oha!
Altın ondan sonunda helal be Sinan. Helal. Gears yapan stüdyo. Aa, Gears 6. Değil mi? 6'dayız değil mi? 5 çıkmıştı herhalde en son. 6'da olmamız lazım. 6 belki gösterebilirler, bilmiyorum ya. CD Projekt yine planı ufak bir şey gösterebilir. CDPR Xbox bunları seviyor sanki. Mutlu yayınlar bu arada. Teşekkür ederiz. Hadi bakalım ya. Göreceğiz. Outer Worlds 2'yi de yapıyordu Obsidian değil mi? Onu da duyurmuşlardı. Ondan da bir şey yok bayağıdır. Şu Avowed'u daha detaylı göstersinler de, Avowed beni çok hayal kırıklığına uğrattı ya. Hani Outer Worlds yan oyun gibiydi. Asıl oyunları Avowed olacaktı falan böyle. Tam Elder Scrolls tadında bir şey getireceklerdi vesaire falan. Gösterilen şey çok hayal kırıklığına uğratmıştı benim. Elden Ring DLC görürüz bu gece. Ben onu artık Allah'a havale ettim ben artık. Ben artık From Software'i, Miyazaki'yi, onları Allah'a havale ettim. Ne zaman istiyorlarsa o zaman göstersinler abi. Yani belli ki göstermek istemiyorlar. Belli ki bir korkuları var. Artık ne yapıyorlarsa, ne kadar büyük bir şey yapıyorlarsa göreceğiz yani. Bence TPS kamerası karakteri tam ortada olması hala daha güzel. Solda olması o kadar oyun oynamama rağmen gözüme çarpıyor. Omuz kamerası sevmiyorsun sen. Anladım. Tam ortada olan da oyunda kalmadı ha. Şaka maka. Hepsi omuz kamerası kullanıyor artık. Öyle karakterin tam ortada olduğu bir oyun yakın zamanda çıktı mı hiç hatırlamıyorum. Indiana Jones heyecanlıyım, Machine Games yapıyor diye. Hepimiz heyecanlıyız.
Mantıklı.
Göreceğiz. TK Yert'e hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için. Uncharted klonu bir şey görme olasılığımız çok yüksek Indiana Jones'ta. Ki bu kötü bir şey değil. İyi yapıldığı sürece Uncharted seviyoruz yani. AAA kalite, AAA demeyelim. Birinci parti kalitesinde yapsınlar. Canımızı yesinler.
Oha!
Sıkıntıdan Death Note tekrar okumaya başladım. Bayağı sıkılmış olmalısın. Elden Ring DLC'ye göre bir şey çıkar da değer en azından, ne diyeyim, en büyük beklentim o olursa bir de GTA. GTA 6 falan yok be abi. GTA 6'yı burada göremezsiniz abi.
Mantıklı.
Bekir Berk Altınay hoş geldin, teşekkür ederim için. GTA 6'nın fragmanı kaç milyon oldu oğlum? GTA 6. Bakayım. <clears throat> 168 milyon olmuş oğlum. Bir ayda. Bir ayda 168 milyon olmuş. Sizce bu adamlar herhangi bir bu tarz bir sunuma ihtiyaçları var mı? YouTube'a öylesine video atıyorlar ve 168 milyon izleniyor bir ayda videoları yani. Bu adamların bu tarz sunumlara ihtiyacı yok.
Oha.
Yani. Dracula, vampirler ve Castlevania'ya karşı düşünceleri neler? Severim. Ama animesini değil. Castlevania'nın kendisini severim. Dracula'yı da bir düşman olarak severim. Bir rakip olarak Dracula oyunlarda hep görmek istediğim türde bir film. Aslında omuz kamerası sinematik açıdan mantıklı. İnsanların çoğunluğu sağlak. Kendi gözümüzün bile aslında yapamadığı için soldan izliyor gibiyiz. Onu taklit ediyor sol omuz kamerası bence.
Mantıklı.
<clears throat> Hep hoş geldin, teşekkür ederim. Ben seviyorum. Benim omuz kamerasıyla bir derdim yok. Hoşuma gidiyor omuz kamerası da. O arkadaş tercih etmiyormuş. O ortada olmasını seviyormuş karakterin.
Oha.
Hani işte öyle oyunda görmedim yani. Çok uzun yıllar oldu karakterin öyle ortada durmadığı. Bir günde 60 milyon falan izlenmiş. Bir günde değil ya, bir günde 90 milyonu bulmuş muydu sanki? Ben mi yanlış hatırlıyorum bir günde? GTA 6'da sence hikaye anlatımı Red Dead Redemption 2 gibi mi olur? Ne dramatik mi? Anlamadım. Neyi soruyorsun? Hikaye anlatımı kalite olarak mı söylüyorsun? Kalite olarak öyle olması gerekiyor zaten.
Oha.
Sence PlayStation 3 olduğu gibi PlayStation 5'te GTA yüzünden ağlayacak mı? Glitchler bol olacak mı? Bilmiyorum. Bu noktayı artık bu dönemi geçmiş olmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Bu aşamayı geçmiş olmamız gerekiyor diye düşünüyorum açıkçası. Yani Red Dead Redemption PlayStation 4'te ağlamadıysa GTA 6'nın da PlayStation 5'te ağlamaması gerekiyor bence. Göreceğiz ama. Göreceğiz. Abi bu arada Outer Worlds ile ilgili düşüncelerimi ben bitirdim. Yeni DLC'leri bayağı bayıldım. Fallout'un ilk oyunu Dark Humor'una sahip, sen ne düşünüyorsun merak ettim açıkçası. Valla Outer Worlds kötü olmayan ama çok da benim böyle ayılıp bayılmadığım bir RPG'ydi. RPG yönü güçlüydü. Hatta yer yer Starfield'dan falan bile daha iyiydi RPG yönü oyunun. Ama hani beni böyle kendine çekebilmiş bir oyun değil. Ayılıp bayıldığım bir oyun değil. Bitirdim. DLC'ine hiç girmedim. Sadece oyunun orijinal oyunu bitirdim. Hey falan deyip geçmiştim yani. Ve sonra unuttum yani. Oyun benden silindi büyük oranda. Aklımda kalmadı. <clears throat> Sence 2024'te FIFA 15 oynanır mı? Niye oynamasın? Oynanır tabii ki. Red Dead ki malum sahne gibi zirve yapabilecekler mi acaba? O şehir atmosferine çok zor geliyor. Hangi malum sahneyi keşfediyor, kastediyorsun bilmiyorum ama GTA o tarz bir oyun serisi olmadığı için hani böyle çok dramatik, çok ağır sahneler beklemeyebiliriz bence. Hani herkes en karanlık, en dramatik dediği GTA 4'te bile öyle şeyler yok. Yani GTA'lar daha uçuk kaçık, daha mizahla yaklaşan oyunlar. Bunda da gene mizahın daha ön planda olma olasılığı var gibi hissediyorum ben şahsen. Bakalım. <laughs> Mouse'umu kablosuzlaştırdım da bir saniye.